Ya bu kadar gıcık olacak ne var? Alt tarafı bize yardımcı olmak istiyorlar. Her ailenin yapacağı gibi. Hayır bırak artık seni de bağırlarına bassınlar. Sen de onların bir oğlusun artık. Hem zaten senin de böyle bir eksikliğin var. Yani ben senin ailen olmak istiyorum demeye çalışıyorum aslında. Ya ben senin karın değil miyim? Annem. Alo anneciğim. Bugün mü? Okul var anne. Ha, akşamüstü. Bilmem, bakarız. Ben bir Mahmut'la konuşayım. Tamam öptüm. Annem şu mobilyalara karar verin, evi de tutalım artık diyor.
Ben de diyorum ki senin ailenden hiçbir şey istemiyorum. Hatta senin dışında aile de istemiyorum. Bunu anlamak bu kadar zor mu Mine ya?
Neyse kapıyı açtım. Karşımda Ilgın.
Sana mı uğradı?
Aa, haberiniz yok muydu? Gitmeden son bir kez görmeye gelmiş. Bir sene görüşemeyeceğiz ya. Bir nevi vedalaşma.
Ya peki ne zaman gidiyormuş? Adres verdim, bir sene sonra gelecek miymiş?
Sizin niye haberiniz yok ki anlamadım. Gelirken söylemedi mi? Bilet tarihi daha kesinleşmemiş ama adresi verdi. Ya ne var Derya?
Adres alabilir miyim? Yazmak istiyorum.
Ya kanka, Ilgın bize vedalaşmadan gitti. Onu anlatmaya çalışıyorum. Arzu çayım bitmiş. Bir yeşil çay daha koyayım mı? Ağlama ama.
Özür dilerim Arzu, bilmiyordum.
Arzu hayatım adresini vermiş, yazışırsınız. Niye üzülüyorsun ki?
Bak Mine, sana son kez anlatıyorum. Sonra da bu konuyu kapatmak istiyorum. Eğer ben seninle evlendiysem, yani eğer senin kocansam, sana artık ben bakacağım demektir. İşte bu yüzden de benim imkanlarıma göre yaşayacağız. Bunu kafana sok artık.
Ya bunu nasıl söylersin ya?
Mineciğim, ben seninle beni anladığın ve beni olduğum gibi sevdiğin için evlendim. Ailenin senin için iyi bir şeyler yapmaya çalıştığını görebiliyorum. Ama ben onlara karşı herhangi bir yükümlülük altına giremem. Üstelik de beni olduğum gibi kabul etmeyecek insanlara karşı.
Ya nereden biliyorsun? Nasıl bu kadar peşin hükümlü olabiliyorsun?
Bu söylediğine kendin de inanmıyorsun. Beni kendi ailem bile kabul etmemişken bunu yabancılardan beklemek biraz acayip değil mi sence?
Beni büyüten de onlar sonuçta.
Bu mantıktan yola çıkarsak beni kimler büyüttü merak ediyorum. Mine, lütfen bu konuyu kapatalım artık, tamam mı? Mantıklı olalım biraz. Hem sen yanımda olduktan sonra dünyanın en büyük dansçısı olurum ben. Sonra da geçim derdimiz falan kalmaz zaten.
Evet haklısın. En mantıklısı bunu beklemek.
Alo. Alo. Bununla konuşamam tabii. Alo.
Mehmet, uyandırdım galiba. Ama söylemek istediğim şeyler var, bekleyemedim. Dün sana söylediklerimin hiçbiri doğru değildi. Sadece Kenan'a olan sinirimi senden çıkardım. Özür dilerim. Sen benim için çok değerlisin. Çok üzgünüm. Özür dilerim.
Söylediklerin çok ağırdı Derya. Ben sadece hiç kimsenin seni üzmeye hakkı yok diye düşünmüştüm.
Biliyorum. Mehmet, bu benim için çok önemli. Bir hata yaptım. Ama senin dostluğunu kaybetmek istemiyorum.
<laughs> Benim yaptığım da hakikaten kabadayılıktı ha. Ben de hatalıydım. Ya kanka, akşam kafayı yordum ve işimizi buldum. Anketörlük.
Kanka otobüsüm geldi. Saat 4'te buluşuruz, tamam mı? Hoşça kal.
Tamam, görüşürüz. Of. Oh.
Aa, ben kahvaltı etmiştim. Ya niye hala açım ki?
Gelin hanım, hamile miyiz yoksa? <laughs>
Ya aslında düşününce Melisa çok güzel bir isim değil mi abi? Baksana. Melisa. Melisa. Egzotik bir şey yani.
Yok abi. Benim için yalnızca iki hece var. Z ve Nep Oğuzcuğum, o kadar. Tolga için Y ve Şim. Mine için Mah ve Mut. Bak gördün mü, var sende bir terslik, üç hece.
Sen kendin yalnızsın be oğlum. C. Onun öyle tek hece.
Olur mu oğlum? O en makbulü. Net bir durum. Cem. Tak! Bitti.
Melek bir çay koy da içelim. Melek çay verir misin dedim, duymadın mı?
Bilmiyorum abi. Yiyorum yiyorum doymuyorum.
Abi hadi derse geç kaldık, ben gidiyorum.
Hadi abi.
Buyurun içeri alalım köpeği.
Vallahi kolaysa sen al. Anladı yine vurulacağını. Geçen sefer ısırdıydı beni. Bir daha ısırmaya hiç niyetim yok benim.
Getir aşıyı da burada vuralım bari.
Aferin, aferin. Kliniğinize gelen köpeklerden de böyle kaçın emi. Çabuk buraya gelin. Çabuk buraya gelin de vahşi hayvanlarla nasıl baş edileceğini öğrenin.
Buyurun hocam.
Sen başını tut kardeşim.
Anca tasmasını tutarım.
Tut Hasan. Git bir sopa getir bari.
Tebrik ederim, harika bir çözüm.
Buyurun. Köpeğin başını siz tutun.
Merak etmeyin, ben Süleyman Bey'le konuşurum. Ama siz de bundan sonra buranın işleyişine uyum göstereceksiniz.
Aman Allah'ım, bu da onlardan.
Kimlerden hocam?
Şşt, sus.
Sana kötü bir şey yapmayacağız. Yalnızca küçük bir iğne, o kadar. Bu senin sağlığın için. Hadi sakin ol biraz. İyi köpek, gel bana.
Dersten sonra Denyo'ya da bakalım seninle.
Bakalım hocam.
Sen de onlardanmışsın.
Kimlerden?
Peki o olaydan sonra yapımcıyla konuşup olanları anlatmadın mı?
Hevesim kaçmıştı bir kere. O dizide oynasam da artık verimli olamazdım. Senin anlayacağın dizi oyunculuğunun peşini bıraktım şimdilik.
Selam Arzu, ne haber? Arzu, ne oldu bizim ev işi? Artık çıkmam gerekiyor. Bekleyecek zamanım kalmadı.
Biz de onu konuşuyorduk. Yani konuştuk bizimkilerle. Aslında Zeynep'i bekledik. Bizim diğer ev arkadaşımız hani.
Kusura bakma güzelim, olmadı. Umarım başka alternatifin vardır.
Apartmanda köpeğe izin vermiyorlarmış. Maalesef ondan.
Neyse canım, üzülme. Sizden sonra başka arkadaşlar da rica etti gel diye. Onlara çıkarım herhalde. Kaçtım, görüşürüz.
Bizim bir grubumuz var. Deneysel çalışmalar yapıyoruz böyle kafe falan gibi yerlerde. Çeşitli doğaçlamalar veya kurgularla insanların tepkilerini ölçüyoruz. Katılmak ister misin?
Bilmem. Nasıl yani? Öyle birden kalkıp oynamaya mı başlıyorsunuz?
Evet. Müthiş bir deneyim, yaşaman gerek.
Çok ilginç ama Ben pek doğaçlama sevmem.
Sonra Yeşim birden öne çıktı. Yürüdü gitti tuttu köpeği.
Atıyorsun.
Vallahi ya. Hayvan hiç sesini çıkarmadı. Sülo aşısını yaparken bile kıpırdamadı.
Kesin kaldın kızım sen. Sülo bunu unutmaz.
Aa, hiç de değil. O da beni çok takdir etti sonra. Bir sonraki derste de Denyo'yu tuttum. Buraya geldiğinden beri ilk kez kulağı temizlendi.
Çok iyi ya. Peki korkmamayı nasıl başardın?
İletişim kurarak içimden ona kötü bir şey yapmayacağımı anlattım. Harika bir andı. Gözlerime baktı ve anladı. Ben de onun gözlerine baktım ve anladığını anladım.
Çok ilginç. Bence bu konunun üzerine gitmelisin.
Evet. İleride hayvan medyumu bile olabilirsin belki. <laughs>
Tabii. Hatta zamanla onlar da seninle konuşmaya başlar. Nerelerinin ardını falan söylerler. Hayvanlar prensesi belliydi senin böyle olacağın.
Öyle bir film vardı değil mi? <laughs>
Ben ciddiyim. Hafta sonları okulun kliniğine gelmeye karar verdim. Hocalar hep söylüyorlar gelip yardım edin, bir şeyler öğrenin diye.
Böyle hayvanları büyüleyen veterinerler olurmuş. Sülo'nun asistanı anlattı. Bizim mesleğin efsaneleri yani. Mesela aslanlara iğne falan yaparlarmış. Dişi ağrıyan bir ayı ağzını açmış bir tanesine falan. Yeşim'de de o güçlerden varmış.
Korkutmayın ya insanı. Aa.
Aa, ben annemlerle buluşacağım. Sonra görüşürüz.
Nasıl? Klinikte çalışmak iyi fikir ama değil mi?
Ne yaparsın? Bir şeyler öğrenmenin bedeli ağır olabiliyor zaman zaman.
Evet. Biz ilk sene binlerce fare kafesi temizlemiştik. Öğrendiğim tek şey de farelerin yavruları ellenmemeli.
O sizin meraksızlığınız. Hayvanlara yakın olma şansı her zaman insanlara bir şeyler öğretir.
Profesör Yeşim Hanım, kalıp engin bilgilerinizi dinlemek isterdim ama ben de diğer ölümlüler gibi derse gireceğim. Kalk! İnsan parçası seni.
Ya ben bir şey demedim ki, bana niye kızıyorsun ya?
Kızmıyorum Tolga.